Merhabalar. Endüstriyel Kontrol Arıza Analizi eğitim serimizin bu bölümünde arıza gidermede kullanılan işlemleri anlatacağım. Arkadaşlar, bu bölümde işleyeceğimiz arıza gidermede kullanılan işlemler 4 tane olacaktır. Bunlar enerji kontrolü, duyusal kontrol, eleman değiştirme, sinyal izlemedir. Tabii biz bu işlemleri kart üzerinde ya da arızalı bir sistem üzerinde uygularken sistemin yapısına, karmaşıklığına ya da başka nedenlerden dolayı biz bu yöntemlerden birini ya da birkaçını uygulayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu yöntemleri sırasıyla inceleyelim. Enerji kontrolünde nasıl bir yol izleniyor? Arızalı bir devre için ilk yapmamız gereken enerjinin olup olmadığını kontrol ederek enerji kablosunun prize takılı olmasından ya da sigortanın yanmamış olmasından emin olmalıyız. Değerli arkadaşlar, önce bir enerji kontrolü yapmalıyız. Biz devreyi kontrol ederken önce devrenin güç kısmını inceleriz. Güç kısmında bir arıza var mı yok mu bunu ölçeriz. Çünkü zaten güç kısmında arıza varsa arıza en başından kaynaklanmaktadır. Sistemin güç bölgesindeki arızalı olan trafo ya da atıyorum işte güç kaynaklarında ne vardır? Trafo vardır, diyot vardır, kondansatör vardır. Güç devresini kontrol ederiz. Mesela şurada bir tane devremiz var arkadaşlar. Devremizde şurada bir tane ne var? Bir trafo var. Eğer bu trafo zaten bozuksa, trafo ne işe yarıyor? Yüksek olan gerilimi düşük seviyeye çekiyor. 220'den 12'ye ya da daha düşük seviyelere. Zaten devremizde şu trafo arızalıysa devremizin bu kısmına bakmaya gerek var mı? Başlangıçta gerek yok. Önce şu trafoyu değiştiririz. Değiştirdikten sonra devremizin çalışma ihtimali var. Dolayısıyla ne yaparız arkadaşlar? Enerji kontrolünü yapmış oluruz. Ya da pille çalışan bir devremiz varsa, bir sistemimiz varsa, eğer zaten pilimiz bozuksa bu sistemimiz çalışmayacaktır. Biz ne yaparız? Önce ölçü aletimize ya da diğer test yöntemleriyle pildeki gerilimi, voltajı ölçmemiz gerekecektir. Enerji kontrolü bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla en önemli adımlardan bir tanesidir. Hatta ilk adımdır diyebiliriz. İkinci kontrolümüz duyusal kontrol. Duyusal kontrol nedir peki? Duyusal kontrolde, burayı dikkat dinleyelim. Devredeki bir arızayı duyu organlarımızı kullanarak bulmaya çalışırız. Yani devreyi elimize aldık. Gözümüze ilk çarpan noktalar arızalı noktalar olabilir, arızalı elemanlar olabilir. Örneğin yanık bir direnç, kopmuş teller, zayıf lehim bağlantıları ve 60 sigortalar genelde görülebilir.
Bunun yanı sıra elemanların arızalanması sırasında veya hemen sonra devrenin yanında olduğumuzda devre elemanlarından biri ya da birkaçından duman çıktığını görürüz. Bu da devredeki arızayı bulmamıza yardımcı olabilir. Hemen örnekle devam edelim. Şöyle bir devremiz var, kartımız var arkadaşlar. Bu kartımızda bir tane entegremiz var. Bakın entegremiz gitmiş. Gördüğünüz gibi kabarmalar var. Bu entegremiz yanmış. Şimdi bu kartı elimize aldığımızda zaten ben entegrenin yanmış olduğunu görebiliyorum. Hatta şuradaki yollarıma da dikkat ederseniz bazı yollarımda da sıkıntı var. Entegre yanmış olabilir. Bakır yollarım kalkmış olabilir. Şuradaki bakır yollarımda çizikler ya da kalkmalar olabilir. Bu durumda biz ne yaparız? Duyusal kontrol, yani gözümüzle kontrol ederek devredeki arızayı bulmuş oluruz aslında. Bunları değiştirmeye çalışırız ya da kondansatör olur, diyot olur. Mesela şurada da bir tane SMD elemanımdan bir tanesi gördüğünüz gibi hemen yandığını ben burada görebiliyorum arkadaşlar. Ne yaparım? Bu SMD elemanımı değiştirerek yoluma devam edebilirim. Ya da devreyi çalıştırma esnasında kartın hemen kart yanı başımızdaysa çalışma esnasında bir duman çıkabilir. Bakın bu dumanın çıktığı yere bakarak da arızayı bulabiliriz. Mesela kondansör patlayabilir arkadaşlar. Zaten kondansör arızaları çok nettir. Diyot arızaları hani yanmışsa eleman zaten bunları gözle kontrol edebiliriz. Duyu organıyla da kontrol bu şekilde. Şimdi arkadaşlar eleman değiştirme bir diğer arıza bulma işlemi. Şimdi bu metodu kullanarak şüpheli eleman değiştirebilir ya da devrenin düzgün çalışıp çalışmadığını test edebiliriz. Eğer yanılmışsanız bir diğer şüpheli elemanı değiştirebilirsiniz. Şimdi bu yöntem çok kullanılan bir yöntem mi diye soracak olursak, şimdi eleman değişimi, mesela şöyle bir devremiz var, kartımız var. Şimdi bu kartımızda entegremiz yanmış olabilir arkadaşlar. Şu entegreler, bunların testini zaten test cihazlarıyla yapabiliriz, ancak entegrelerimizi test edebiliriz. Dolayısıyla ben bu devremde tabii bu biraz da tecrübeyle alakalı olan bir şey, eleman değiştirme. Yani önümüze sürekli kartlar geliyorsa, sürekli kartların arızasını buluyorsak aslında biz bazı zamanlar arızanın nerede olduğunu tahmin edebiliriz. Mesela benim buradaki devremde şu entegremin arızalı, eğer bu entegrem arızalıysa ve de ben bunu tahmin edebiliyorsam ne yaparım? Entegremi değiştiririm. Taktığım anda devrem çalışıyorsa ne yaparım? Eleman herhangi bir ölçme işlemi yapmadan ya da duyusal kontrol yapmadan eleman değiştirerek arızayı gidermiş olurum arkadaşlar. Tabii gözle duyusal kontrol yapamadığımızda, elimizde test cihazları yoksa, yeterince test cihazı yoksa Eleman değiştirerek arızayı giderebiliyoruz. Bir diğer yöntem arkadaşlar sinyal izleme yöntemidir. Bu arıza giderme metodu en fazla kullanılan ve en etkili olandır. Temel olarak yapılacak işlem devrede veya sistemde izlediğimiz sinyalin nerede kaybolduğunu veya yanlış farklı bir sinyalin ilk görüldüğü yeri tespit etmektir. Peki burada nasıl bir işlem yapıyoruz arkadaşlar? Benim burada bir tane doğrultmaç devrem var. Doğrultmaç devremin blok diyagramı var. Bu blok diyagrama göre biz bir tabi bunu devre üzerinde ne yapıyoruz? Görerek yani hani güç katını, işte trafo bölümünü, doğrultmaç bölümünü, filtre bölümünü ölçerek işlemimizi yapıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Osiloskopumuzu alacağız ya da ölçü aletimizle de voltaj ölçümü yapabiliyoruz. Şimdi 220 volta bakıyoruz. Prizden aldığımız 220 volt çıkışta nasıl bir gerilim görmemiz lazım arkadaşlar? Bu bizim girişimiz daha doğrusu. Şu noktada biz 220 voltluk bir AC sinyal görmemiz lazım. Ölçü aleti ya da osiloskop kullanabiliriz. Bunu görüyorsak tamamdır. Şimdi ikinci bölümde transformatörümüz ne yapar arkadaşlar? 220'yi 12 volta düşürüyor. Şimdi buradan 12 voltluk bir gerilim almam lazım. Ölçü aleti ya da osiloskop alıyorsam tamam, sinyalim burada da sıkıntı yok. Sinyalimi izliyorum bakın teker teker. Doğrultma çıkışım ne yapar? AC'yi ne yapar arkadaşlar? Negatif alternanslarını kırpıyor buradan. Doğrultmacın tipine göre tabi. Burada tam dalga bir doğrultmaç var arkadaşlar. Burada ben şu şekilde bir sinyal alıyorsam tamam, burada da hata yoktur. Şimdi filtre katına gelecek olursak filtre katından ne olur arkadaşlar? Benim doğrultulmuş sinyalim artık filtrelenmeye başlar. Yani şöyle bir sinyal ben görmüş olurum çıkışta aslında. Şöyle bir sinyal görmüş olurum. Bakın burada direkt 0 volt görülmüş. Yani herhangi bir sinyal demek ki şurada benim neyim vardır arkadaşlar? Bir arızam vardır. Arızam vardır burada. Dolayısıyla ben burada ne yapmış oldum? Arızalı bölümü bulmuş oldum. Hangi yöntemle bulmuş oldum? Sinyal izleme yöntemiyle bulmuş oldum. Dersi bitirmeden önce arkadaşlar arıza gidermede kullanılan test cihazlarını bir inceleyelim. Şimdi öncelikle IC tester'a bakalım. Bunlar farklı görünümlerde olabiliyor. Bunlar arkadaşlar bu cihazlar. İşte devremize entegre gibi elemanlar varsa bunları test etmemizi yarıyor. Şuradaki bakın dip soketler kullanarak. Ya da bunlar yine diyot, kondansatör gibi devre elemanlarını da bu cihazlarla biz test edebiliyoruz. İkinci cihazımız olan cihaz ise VI tester dediğimiz arkadaşlar TFT elektronik kart tamir test onarım cihazı. Bunları internete yazarak YouTube'dan değerli arkadaşlar videolarını izleyebilirsiniz. Test nasıl yapılıyor? Ben burada size bir bilgi, ön bilgi olma açısından bunları bu derste veriyorum arkadaşlar.
Şimdi bu V tester'larda da yine biz kartımıza bir tamir test yaparken arkadaşlar şuradaki sinyal izleme ekranıyla biz arızalı kısımların testini yapabiliyoruz. Üçüncü cihazımız osilaskop. Osilaskop, V-tester ve ölçü aleti gibi test cihazlarına göre avantajı şudur. Biz ölçü aletinde ya da işte şu test cihazlarında, V-tester dediğimiz test cihazlarında devrede enerji yokken ölçüm yapabiliyoruz. Daha sağlıklı sonuçlar almak için. Osilaskopta ise devrede enerji varken ölçüm yapabiliyoruz. Devredeki bir takım sinyalleri ve frekansları izleyerek, devremize enerji varken sinyal ve frekansları izleyerek osilaskopla ne yapabiliyoruz? Test yapabiliyoruz, ölçüm yapabiliyoruz. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Devremizde öncelikle bir test noktası belirliyoruz. Gözlemlenmesini istediğimiz sinyal değerleri, frekans değerleri biliyorsak biz bu sinyallerin, frekansların kesildiği ya da bozulduğu noktaları ne yapabiliyoruz? Osilaskopumuzla tespit edebiliyoruz. Ölçü aletimiz en sık kullandığımız ve bunlara göre fiyatı diğer işte testerlara göre fiyatı en uygun olan ölçü aletleridir. Bunlara avometre de diyebiliyoruz arkadaşlar. Tabi şunlar bizim ölçü aletimizdir. Bakın şu ikisi. Şunlar ise voltmetre ve ampermetrelerimizdir. Bunlar pek kullanılmıyor arkadaşlar. Biz ölçü aletiyle voltmetre, ampermetrenin yaptığı işi yapabiliyoruz. Ölçü aletlerimizde pek çok kademe var. Kısa devre testi yapabiliyoruz. Analog devre elemanlarının kontrollerini, testlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Voltmetre, ampermetre kademesi var. Akım, gerilim ölçümleri, yine direnç kademesine direnç ölçümleri yapabiliyoruz. Bunlar analog ve dijital olmak üzere ikiye ayrılıyor. Artık günümüzde dijital ölçü aletleri daha sık kullanılıyor diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar ölçü aletleri üzerinde LCR, bobin, endüktans, direnç ölçeceğimiz bir kısım vardır. Şu taraflarda olur genelde. Bu bobin endüktans bazı ölçü aletlerinde var, bu hepsinde yok. Bunlar arkadaşlar bu LCR metre dediğimiz kısma bağlayarak bobin, kondansör ve direnç gibi devre elemanlarımızın da yine ölçümlerini yapabiliyoruz LCR'ler vasıtasıyla. Değerli arkadaşlar, bu hazırladığım not açıklama kısmında PDF olarak bulabileceksiniz. Yani buradaki anlattığım notların hepsi PDF olarak yer alacak. Bugünlük dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.